Herkese merhabalar. beşten altıya hazırlık kampımızda Tonguç senle beraber alan ölçme dersimizde başlıyoruz Tonguç evladım. Alan ölçmede beş tane ana başlığımız var. Birin, hayır çok kısa, hiç merak etme.
Uzun mu hocam bu konu?
Her birisini bir sayfada zaten bitireceğiz. Paralel kenarın yüksekliği alanına bakacağız Tonguç evladım benim. Üçgende yükseklik ve alanı inceleyeceğiz. Ardından alan ölçme birimleri işte metrekaredir, desimetrekaredir, ondan sonra dekardır, ardır, arazi ölçme birimleri, onlara bakacağız.
Ben hep arazi oluyorum hocam derslerde.
Saçma alan, bir de alan problemlerini yapıp bu işi noktalayacağız diyoruz. Şimdi seninle beraber hemen bir başlangıç yapalım. Paralel kenarın yüksekliği ve alanı çok çok önemli. Çünkü paralel kenarın alanını bulabilmek için ilk başta yüksekliğini bilebilmemiz gerekiyor. Mesela şöyle bir paralel kenar var. Görebiliyor musun Tonguç Evladım? Neden bu?
Göremiyorum hocam. Ha pardon, mor renkmiş pardon.
<laughs> Ha, mor renk, harika, tebrik ediyorum seni. Kareli kağıt üzerinde çizdiğimiz bu paralel kenar aslında kenarları bak, şu kenarla şu kenar, şu kenarla şu kenar birbirine paralel olduğu için ve birbirine eşit olduğu için buna biz paralel kenar diyoruz. Ve bu paralel kenarda yüksekliği hesaplamak en temel şey. Peki neye göre yüksekliği hesaplayacağım? Şöyle düşün Tonguç'um. Burayı yer gibi düşün, tamam mı evladım? Bak şurası yer gibi düşün. Burası yerse eğer. Bu bir binaya benziyor mu Tonguç evladım benim? Yerin üzerinde kurulmuş bir binaya benziyor mu?
Evet evet.
Hatta şöyle tarayayım sana. Bu yerin üzerinde kurulmuş bir binaya benziyor. Bu binanın yerden yüksekliği ne kadar desem ne yaparsın? En yüksek noktasından aşağı doğru bir ip sarkıtırsın değil mi Tonguç?
Yani yani.
Harika. İşte bu sarkıttığın ip böyle aşağı doğru sarkmaz mı Tonguç evladım ve yere dokunmaz mı?
Dokunur.
İşte bu ipin uzunluğu aslında yerden yüksekliği ve bu dik bir şekilde yere sarkacağı için, çünkü yer çekimi var. İşte bu yükseklik yani bir, iki, üç birim. Bak her bir karenin bir kenarı bir birimse üç birim diyebiliriz. Ve paralel kenarın alanının formülü ise çok basit. Aslında taban çarpı yükseklik. O zaman şöyle düşünelim. Bir, bu binanın tabanı neresi? Tabanı bak seni sana şu renkle çizdiğim çizgi olacak.
Pembe en sevdiğim renk.
Binanın tabanı burası. O kaç birim? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman tabanı beş birim. Çarpı, şimdi yüksekliğini seninle bulalım bakalım. Yüksekliği de farklı bir renkle yapalım. Yeşil renkle yapalım. Yükseklik de buradan aşağı sarkıttığımız ip. Hatta şuradan da olabilir bak, merak etme. Şuradan da ipi sarkıtıp aşağıda yüksekliğini hesaplayabilirsin. Hiç fark etmez. Zaten bu da üç birim, bu da üç birim çıkacak. Bu da üç birim. O zaman cevabımızın beş kere üçten on beş birim, dikkat et, kare. Birim kare olacağını söyleyebiliriz. Çünkü birimle birim çarpımı birim karedir. Alan birimleri zaten metrekare, biraz sonra göreceğiz. O zaman neymiş? Taban çarpı yükseklik. Bu kadar basit. Şimdi geldik üçgenin yüksekliği ve alanına bakacağız. Üçgende de aynı mantık işliyor. Ama birazcık daha farklı.
Mantığın bittiği yerde mantık başlar.
Te- tebrik ediyorum. Tonguç'um hemen söyler misin bana? Paralel kenarın üzerine oturabiliyor musun Tonguç Evren? Şuraya oturabilirsin değil mi?
Evet çok rahat çok rahat.
Peki üçgenin üzerine oturabilir misin?
Hayır oturamam.
O yüzden işte Yine aynı mantıkta yine tabanla yüksekliği çarpacaksın ama üzerine oturamadığımız için ikiye böleceğiz Tonguç. Bu kadar basit. Üzerine oturabildiklerimizi e, normal yapıyoruz, taban çarpı yükseklik. Oturamadıklarımızı ne yapıyormuşuz? İkiye, aynen, süper zekisin.
Bölü iki.
Dolayısıyla yüksekliği mesela bunun nedir? Aynı şekilde bunu bir dağ olarak düşün. O zaman üçgeni de bir dağ olarak düşünürsek bu dağın en tepe noktası burası değil mi Tonguç'um?
Evet.
Şurası da yer gibi düşüneceğiz tabii ki. Tabanı yer gibi düşüneceğiz. Bu dağın en yüksek noktasına ip sarkıtsak şöyle aşağı doğru inmez mi evladım benim?
İner.
O zaman kaç birimmiş? Bak bir, iki, üç, dört birimmiş. dört yazdım, buraya yapıştırdım. Geldik bu dağın tepesi burası değil mi? Buradan ip sarkıtsan bir, iki, üç, dört, beş. Bak burası beş birim yükseklik. Geldik bu dağın en yüksek noktası burası. Bu yer gibi düşünürsek ip sarkıtsak bir, iki, üç tane burası. Dolayısıyla üç birim. O zaman sen şöyle düşünüyorsun. Ben dağın tepesine çıktım, ipimi sarkıttım. İpimi sarkıttığım zaman aşağı doğru uzanan ipin uzunluğu aslında yükseklik. Hatta bunu birazcık daha havalı göstereyim sana. Buna H harfiyle gösteririz. Neden biliyor musun Tonguç Eren benim?
Wow.
H harfiyle, H harfiyle. Neden biliyor musun evladım benim?
How.
How? <laughs> Ne diyorsun evladım sen? Aynen, bravo diyorum sana. Hayır, İngilizce'de buna height diyorlar. Dolayısıyla evet, <laughs> bravo, çok güzel gerçekten, sen de onu dejenere ettin.
Hayda bire. <laughs> Pardon.
Bravo.
Ama height oluyor hocam oradan yani.
Evet, alanı o zaman hesaplamak için ne yapıyoruz? Taban bir, iki, üç. üç çarpı yükseklik bir, iki, üç, dört zaten hesaplamıştık. Bölü iki yapıyoruz çünkü üzerine mükemmelsin gerçekten de bunun cevabı al.
Oturamam. I can't sit.
Harika. altı birim kare diyoruz. Unutmayalım, alanın birimi e, kareli olmak zorunda. Mesela hemen bunun tabanı bir, iki, üç, dört. dört çarpı yüksekliği zaten hesaplamıştık beş. Bölü iki çat on birim kare. Bravo diyorum sana. Geldik tabanı bir, iki, üç, dört. Bu dağın tabanı dört. Yüksekliği bir, iki, üç, üç bölü iki çat altı birim kare şeklinde hesaplıyoruz. İşte bunu da yaptık ve seninle beraber alan ölçme birimlerini yapacağız. Alan ölçme birimlerinde eviniz kaç metrekare Tonguç?
Bizim evimiz yüz on metrekare hocam.
Harikasın, bak hemen söyleyebiliyorsun. Neden? Çünkü evin alanını söyledin bana. İşte bu metrekare dediğimiz zımbırtı aslında alan ölçme birimlerinin temelini oluşturuyor. Metrekare dediğimiz zımbırtının aslında aynı. Hani hatırlıyor musun eskiden öğrendiğimiz e, hemen seninle o tekerlememizi.
Kamile havam damda.
Süper.
Mehmet dayım camda.
Kamile, bir dakika hemen yavaş. Kamile halam damda, Mehmet dayım camda.
Damda. Mehmet dayım camda. Merhaba merhaba.
Merhaba merhaba. Harika. Bu şey vardı ya, işte bu uzunluk ölçme birimleriydi. Aynı onun alan versiyonu ise kareler. Bak kare, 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 kare. Üzerinde sadece kareler var. Üzerinde ikiler var aslında. Dolayısıyla ben normalde her bir aşağı inişimde yaptığım şey onla çarpmaktı. Ve yukarı çıkışımda ise yaptığım şey ona bölmekti. Aynı buradaki gibi Tonguç evladım benim.
Burada da aşağı doğru inde bir şeyle çarpacağım. Ama bu sefer kareler olduğu için onun karesiyle çarpacağım. Onun karesi nedir Tonguç evladım benim?
Yüz.
Bravo diyorum sana, o zaman çarpı yüz. Onun karesi çarpı yüz. Onun karesine bölmem gerekiyor. O zaman bölü yüz, bölü yüz şeklinde yazabiliyorum her yukarı çıkışımda. Mesela bir kilometre kare kaç? Dekametre kare. Bak, he, kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metre kare, desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare. O zaman ben şimdi diyorum ki kilometre kareyi de, dekametre kareye çevireceğim. Yani bir, iki basamak aşağı ineceğim. İki basamak aşağı ineceğim. İki defa yüzle çarpmam gerekiyor. O zaman birin yanına bir, iki bir defa çarptığım zaman, bir, iki, iki defa çarptığım zaman dört tane sıfır eklendi. on bin dekametre kare izliyor. on iki metrekare kaç desimetre karedir? Bak ne yapmam gerekiyor? Buradan buraya atlamam gerekiyor. O zaman çarpı yüz yapmam gerekiyor. O zaman on ikinin yanına iki tane sıfır attım. Çünkü çarpı yüz demek aslında yanına iki tane sıfır ekle demekti. Veya desimetre kareyi santimetre kareye. Bir tane daha o zaman on ikinin e, bin iki yüzü zaten bu. İki tane daha sıfır atıyorum ve yüz yirmi bin santimetre kare oluyor Tonguç evladım benim. Gerçekten de aynen off diyorum sana.
Of.
beş yüz milimetre kareyi metrekareye çevireceğiz bu sefer. O zaman ne yapacağız? Bak bir, iki, üç defa yukarıya çıkacağım. üç defa bölü yüz yapmam gerekiyor. Bir kere bir defa bölü yüz yapsam bir, iki tane sıfırı gitti. Bir defa daha yapsam bu sefer artık başlara sıfırlar gelecek. sıfır sıfır beş olacak. Bir defa daha yaptığım zaman iki tane daha sıfır gelecek. Dolayısıyla diyorum ki Tonguç evladım benim, virgülü buraya atıyorum. Sıfır tam onda bir, yüzde bir, binde bir, on binde bir, on binde beş şeklinde sıfır tam on binde beş şeklinde bir olay karşımıza çıkıyor metrekareye çevirirsek. Geldik bir de arazi ölçümlerine. Arazi, arazi ölçümlerine bilmemiz gereken temel şey var.
Arazi olmam lazım hocam benim bu konuda.
Ar dediğimiz şey aslında arazi, yani arazi ar. Ar, ondan sonra dekar, hektar şeklinde ilerliyor. Şimdi ar dediğimiz şey aslında bizim daha önceden bilmemiz gereken yüz metrekare. Bir ar yüz metrekare. Sizin eviniz kaç ar Tonguç evladım benim?
Ee, bir ar.
Bir ar gibi yakın, yani yüz metrekare yakın değil mi? Aynı onun gibi. İşte ama ama olsun sonuçta hani e, mesela e, senin evinle e, şeyin arası ne kadar, e, mesela şöyle diyelim.
Ama çok küçük gözüktü hocam bu sefer gözüme.
E, evden bakkalın arası kaç metredir Tonguç evladım benim?
beş yüz metre.
Ama bunu kilometreye çevirsen sıfır virgül beş kilometre.
Ha.
Yani o birimlere göre değişebilir. Hiç sorun değil. Bir dekar, dekar dediğimiz şeyse aslında bizim günlük hayatta genellikle arazi ölçülerinde çok kullandığımız bir dönüm.
Bir bekar, bir bekar kaç metre hocam sizce?
Hayır, ne diyor saçmalama, bir dekar evladım o.
Ha.
Bir dönüm dediğimiz şeyse aslında dönüm dediğimiz şey bin metrekaredir. Bak bunu unutma, bu çok fazla çıkar karşımıza. Çünkü mesela araziniz kaç dönüm?
Vay.
Aynen, mesela beş yüz dönüm arazim var. Ne demek bu aslında biliyor musun?
Haydaroğulları İnşaat.
Aynen beş yüz bin metrekare demek. İnanılmaz büyük beş yüz dönüm arazi. Mesela bir dönüm arazim var İstanbul'un göbeğinde. O zaman sen zenginsin zaten, yapacak bir şey yok.
Aa, gerçekten mi hocam?
Mesela aynen mesela Konya'da bir dönüm arazi olsa sen çiftçisin demektir.
Aynen.
İşte e, Urfa'da bir dönüm arazin olsa e, sen yine çiftçisin demektir.
Yine çiftçi.
Ama mesela şeyde olsa, Trabzon'da bir dönüm arazi olsa sen veya Erzurum'da olsa hayvancılık yapıyorsun demektir falan.
Aa, doğru.
Her ülke, her coğrafi bölgenin farklı farklı şeyleri var ve herkes genellikle dönümü kullanır çiftçiler genellikle. Tabii ar, dekar ve hektar dediğimiz şeyler de aslında genellikle hani e, mühendislerin çok kullandığı, ondan sonra harita e, uzmanlarının çok kullandığı birimlerdir. <clears throat> Mesela şöyle yapalım Serhat Tonguç Evren Bey. Hektar, dekar, ar. Bu üç tane şeyi kullanıyoruz ve her birisinde aşağı doğru indikçe onla çarpıyoruz. Yukarı doğru çıktıkça ona bölüyoruz. Mesela bir hektar kaç ardır? Şimdi bir hektarı ara çevirmek için bir iki basamak aşağı ineceğim. Dolayısıyla ne yapmam gerekiyor? İki defa onla çarpmam gerekiyor. yüz ar diyebiliriz. Peki on beş dekar, yani D A A dediğim şey dekardır, unutmayalım. on beş dekar kaç hektardır? Hektardır, özür dilerim. O zaman bir tane yukarı çıkmam gerekiyor. O zaman ona böleceğim. Bir buçuk e, hektar şeklinde bir sürü çevirme yapacağız ve bu konuyu gerçekten mükemmel bir şekilde anlamış olacağız. Evet, o zaman alan problemlerinde bir tane sana bir örnek vereyim. Ondan sonra da bu işi bitirelim.
Olur hocam.
Mesela Bursa'nın giri, Bursa'ya yönelme tabelası. Otoyollarda gidiyoruz ya, Bursa yazıyor işte. Şimdi ben bu tabelanın alanını hesaplayalım mı seninle beraber Tonguç Öğrenim?
Hesaplayalım hocam.
Şimdi bu alanı şöyle düşünmem gerekiyor. Şöyle komplike bak. Böyle bir şekil var mı Allah aşkına? Bu adı ne Allah aşkına bu şeklin?
Tabela.
<laughs> Hayır, onu demek istemiyorum. Hani üçgen mi, dörtgen mi, beşgen mi, yedigen mi, sekizgen mi?
Beşgen.
Harika, beşgen. Ama bu beşgenin alanını ben hesaplamayı biliyorum.
Ay yok, altıgen. Ha, beşgen pardon.
Ben bu beşgen, beşgenin alanını hesaplamayı biliyor muyum Tonguç Evren?
Hayır.
Bilmiyorum. O zaman şöyle düşünelim. Bunu daha bildiğim yöntemlere çevirelim. O zaman diyorum ki bir tane sihirli çizgi çiziyorum.
Aa. Hocam ikiye böldünüz.
Oo, inanılmaz gerçekten de. O zaman bunu böldüğüm zaman ne şekilleri çıktı söyler misin bana? Bak mükemmel.
Bir tane dikdörtgen, bir tane üçgen.
Bak pembe dikdörtgen oldu. Hop, şunu da hemen şöyle yapalım. Yeşil de üçgen oldu. O zaman benim bulmam gereken şey pembede dikdörtgenin alanı. Dikdörtgenin alanı hesaplıyordu. Kısa kenar çarpı uzun kenar. otuz çarpı elliden bin beş yüz santimetre ile santimetreyi çarptığım için santimetre kare diyorum. Sonra diyorum ki yeşilin alanını hesaplayalım seninle beraber. Üçgenin alanını hesaplamak için ne yaparım Tonguç'um? Üçgene de şöyle bakarım artık. Şöyle baktığım zaman burası taban gibi düşünürsem burası dağın tepesi değil mi Tonguç evladım?
Evet.
Dağın tepesinden ip sarkıtırsam şöyle gelmez mi bu ip? Bu ip kaç uzunluğunda? Bak burası yirmi ise burası da yirmidir. O zaman ip yirmi uzunluğunda.
Peki bu e, üçgenin tabanı ne kadar? Burası yani. Bak burası dikdörtgen olduğu için burası da otuzsa burası da otuzdur. O zaman taban üzerine oturabiliyor musun evladım benim?
Oturamam.
Harika. O zaman otuz çarpı yirmi bölü iki yaparız. Neden? Çünkü taban çarpı yükseklik otuz çarpı yirmi bölü iki yapmam gerekiyor. Çünkü üzerine oturamıyorum. Dolayısıyla altı yüz bölü ikiden üç yüz santimetre kare çıkar Tonguç evladım benim. Dolayısıyla bizim bulmamız gereken şey aslında bu ikisinin toplamı değil mi? Dolayısıyla bin beş yüz ile üç yüzü toplarım, bin sekiz yüz santimetre kare çıkar. Peki sınavda bize ne verir biliyor musun? Bunun alanının metrekare cinsinden ne olduğunu sorar.
Aa.
Ben, ama ben santimetre kare buldum. Ondan sonra ne yapacağım? Birim çevirme yapacağım. Neydi formüllerimiz? Hemen şöyle yapalım. E, hemen söyleyelim e, bizim tekerlememizi Tonguç evladım benim. Kamile halam, halam bir dakika.
Kamile halam damda.
Damda, evet.
Mehmet dayım camda.
Mehmet dayım camda.
Merhaba merhaba.
Merhaba merhaba. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken santimetre kareyi metrekare çevirmek. İki tane yukarı çıkacağım. Her bir yukarı çıkışta yüze bölmem gerekiyordu hatırlarsak. Bir defa böldüğüm zaman bunlar gitti. Bir defa daha böldüğüm zaman sıfır virgül on sekiz metrekare çıktı şeklinde böyle hesaplamalar yapacağız ve mükemmel bir şekilde bütün konuları öğreneceğiz.
Aunt Kamile at roof.
Evet, saç
Ee, Uncle Mehmet at is in the ground. Ee, hello hello.
İngilizcesi. O zaman ödüllü sorumuzu yap, yorumları yolla. Hadi bakalım, sana güveniyorum evladım.
Bütün dünya dillerini bilmek istiyorum hocam.
Aferin evladım.